Bizi sazmet.
Birêz Hatice Çoban.
Bu benim saraya ikinci gelişim. Sizi umutlu, birlikte ve güçlü görüyorum. Bu birlikteliğinizi kadın yoldaşlar destek, destek veriyor ve güçlendiriyorlar. Sizi kutluyorum. Dün Çaldıran'daydık. Dediler ki köylere tanklarla oy istemeye gidiyorlar. Dün söyledim, bugün de söylüyorum. Tankla, topla, tüfekle demokrasi inşa edilemez.
Zorla, zulümle insanlar ikna edilemez. Hizmettir sizin ikna edeceğiniz şey. Belediyeler de hizmet kurumlarıdır. Eğer talebiniz belediyede hizmetse tankın, topun orada işi yoktur. Köylerimiz hizmet bekliyor. İlçelerimiz, beldelerimiz hizmet bekliyor. Yeni yasayla, büyükşehir yasasıyla bunların hepsi hizmet görecekler. Şimdi ilçelerimizle, köylerimizle, beldelerimizle, büyükşehirimizle gücümüzü birleştirip halkımızın desteğiyle hizmet etmek için görev talep ediyoruz sizden. Biz zulümü gördük. Biz bize gelip hizmet adına işkence edenleri tanıyoruz. Biz bunlar bizim çocuklarımıza yediden yetmişe ne yaptıklarını biliyoruz. Onların her gün nasıl yalan söylediklerini, neler hırsızladıklarını biliyoruz. Artık bunların hepsine halkımızın kredisi yok. Halkımız bunların hepsine hadi oradan, hadi oradan diyor. Diyemezsin. Demokrasi sadece benim tariflerimle olur diyemezsin. O zaman halka soracaksın. İşte sarayda, halk meydanda ve halk karar verecek. Kutluyorum şimdiden vereceğiniz kararı. otuz Mart hepimize bahar olsun, hayırlı olsun.
Hevalê me anîn ziman hem kirinê wan li ortê ne, hem xizmeta wan li pêş çavê me ye. Hem li van sinira da salê çend ciwanê me dikujin, qatîlê wan ortê dane, hem çawa ma malê vî gelî talan dikin li ber çavê me hemiyan e. Em hemû vênê baş dizanin. Yê dûrî me jî disekinin, hevalê me yê vira jî. Em nav wê bîr baweriyê danin, çiqas astengiyê jî derxin, bi tanka jî, bi tomaya jî, her ne gundê me jî, têkevne taxê me jî, Bi tiştê tu wexta baweriya wan tune be, bi vaadê tu wexta baweriya wan tune be, pê bixwazin millet jî bine xapandinê, çi tîne ziman bira bîne ziman, ama ev gela, ev yekîtiya we, ev xebata we, em böyle bawerin, em ê îro şûnda tu navçeke xwe, tu bajarekî xwe, tu taxeke xwe hêviya wan nehêlin. Yê derva sekin ew ê baş bizanbin. Sîbanê me hemiya ala azadiyê ye, ev alan in. Em dibêjin rojekî zû werine nava me da, rojekî zû vegerin werine mala xwe da. Hûn neyên, hûn ê zerarê bibînin. Bi salan e ev sîstem çi aniye serê van hemû gela. Sadece gelê Kurd jî na. Hemû gelê Türkiye'ye da nasnama wî çi dibe bira bibe, baweriya wî çi dibe bira bibe, mağdur vê sîstemê ne. Hê jî anayasayê darva em pêva rêvebirina Türkiye pêçem hemû pêva girêdayî ne. Hê jî niha qanûnê Kenan Evren pêşiya me ne. Pêşiya şaredariya da jî ew in, pêşiya milletvekiliya da jî ew in, qanûnê meydinê jî ew in. Navê wan çi dibe bira bibe, navê wana A K P be, M H P be, C H P be, Refah be, Saadet be, D Y P be, çi dibe bira bibe, gava hatine ser iktidarê hemû dibine bekçiyê vê düzenê. Ev düzen çi ye? Düzena bêedaletiyê ye. Düzena katliam ser gela ra derbas kiriye, ev düzen ew e. Düzena talanê ye. Ama kîjan tê ji bo iktidara xwe, ji bo berjewendî çarê xwe şexsî ji vê düzenê re dibe bekçî da. Em jî navê bîr baweriyê danin, tekoşîna azadiyê ev gela yê dawiyê li ser vê erdnîgariyê, ser vê coğrafyayê dawiyê li vê düzenê bîne. Em li ser vê rihî ketine xebatê vê hilbijartinê. Em sadece şaredarîkî, koltuğekî bigin, mesela me ne ew ye. Mesela me ev düzena bêedalet adî nîne, ev düzen ji ortê bê rakirinê de, ev sistem bê ortê rakirinê de. Mühime giring e. Em yekîtiya xwe, tifaqa xwe xurt bikin, em ê bibine xwediyê bajarê xwe jî, xwediyê navçeyê xwe jî, xwediyê gundê xwe jî, xwediyê taxê xwe jî. Binêrin nod yek sal e Cumhuriyet ava bûye.
Her salê, her dönemê da ev navçe destê sistemê da bûye. Ve hemû partî dîtine wisa. Ve herhalde mezinê me heye dönema Adalet Parti'ye, Nizam Demokrat Parti'ye, beriya wê, yê piştî wê jî hemû dîtin. Kirinê wan hemû ortê danin. Mantıka wan hemû ortê danin. Sadece du mehê hilbijartinê tên vada ji me re dibêjin. Gotinê mezin dibêjin, gotinê baweriya wan pê tune dixwazin me pê bine xapandinê da. Kanê du hezar yanzdeh Milletvekili A K P Burhan Kayatürk digot Nevroz ülkesi ava dikin. Em ê bîst milyar dolar bînin, em ê hezara fabrika Wanê çêbikin. Em ê ihtisas gömrüğü çêbikin. Em ê deriyê sinir bine vekirinê da kes bê kar, bê emel, bê xebat nebîne. Ve çar sal berê ew zat ev gotin van qada didîtin. Digotin we van qada war ev gotin digotin. Ve piştî çar sala şûnda we dît van dera. Çend hem ciwanê me vira hatine kuştinê. Katliam bi destê İran û Türkiye'ye têne kirinê da. Carekî ji malbata kemera telefonek vekir.